Tamam, çekiyor.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Tamam.
Böyle e, sadece siz beni çekin, ben e, o şekilde çalışma yapıyorum. O kadar.
Tamam.
Yani uçuş olmayacak. Yer çalışması.
Aslında şuraya çıkabilirim. O taş
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Datça'dayız. Burada böyle bir yamaç paraşütü yer çalışması yapacağız. Kanat eski bir kanat ama benim yer çalışmasına ihtiyacım var. O yüzden bu güzel havada, güzel Datça'mızda bir yer çalışması, yamaç paraşütü yer çalışması yapacağız. Yer çalışması işin temeli. Yer çalışmasını iyi yaparsan uçuşun da düzgün oluyor, kalkışın düzgün oluyor, inişin düzgün oluyor. Her şeyin başlangıcı ground handling deniyor. Yani yer çalışması. Şimdi onu yapacağız. Harnesimizi giyiyoruz önce.
kapandı mı?
Efendim?
Kapandı mı bu?
Üstüne kırmızı yanıyorsa çekiyordur. En üstünde. Yok mu?
Kapandı.
<coughs> Pilim bitti acaba? Bakayım.
Hiçbir yere dokunmadım ama basayım mı tekrar şöyle? Açılır mı?
Bakayım. Çekiyor şu anda.
Çekiyor mu? Ha burada.
Ha, şurada kırmızı yanıyor ya.
Ha tamam, anladım.
Okey. Merhaba arkadaşlar. Datça'dayız. Bir yer çalışması yapacağız. Yamaç paraşütü yer çalışması. Yer çalışması işin temeli. Düzgün bir yer çalışması, düzgün bir uçuş, düzgün bir iniş, düzgün bir kalkış, güvenli uçuş anlamına gelir. Yer çalışması işin başlangıcı, ortası ve sonu. Ben de uzun bir süredir yer çalışması yapmıyordum. Bugün nasip oldu. Oo, merhaba hocam. Nasılsınız? Ben de iyiyim gördüğün gibi. <laughs> Selam. Yer çalışması yapacağız bakalım. Ekstra.
Okey.
Harika. Ama hani buran yüksek değil. Yok, uçmayacağım. Burası uçmak için değil, burası yer çalışması. Rüzgar biraz az. Rüzgar nazlı, kanat eski, ben hasta. <laughs> Ama bu kadar oluyor.
Okay. Landing. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ama son şeyleri kesersin.
Geliyorum bir dakika.
Bu ekranda gözükmedi en son şey bölüm.
Olsun. Siz şeye girmeyin, ben geliyorum.
Haldun Hocam sen Urfa'ya gitmedin mi ya?
Evet.
Nasıl oralar?
Urfa şahane.
Tatile geldim bizim gibi.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Tamam.
Çekmiş mi? Bu ekranda gözükmedi hocam, niye öyle oluyor?
Ekran şey yapıyor. Ee,